ÇPN Akademi'ye hoş geldiniz çocuklar. Ben Hakan Hoca. Bugün fonksiyonların tek ve çiftliğinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar bakın, normal fonksiyonların tek veya çift olduğunu biz size 10. sınıfta göstermiştik. Ama burada trigonometrik fonksiyonların tek veya çift olduklarını göstereceğiz. Şimdi burada sevgili arkadaşlar bakın, kosinüs x fonksiyonu gördüğünüzde kosinüs x fonksiyonu çift fonksiyondur. Bakın kosinüs x fonksiyonu çift fonksiyondur. Ve çift fonksiyonlar y eksenine göre simetriktir. Yani y eksenimiz bu eksen. Arkadaşlar dikkat edin, kosinüs x fonksiyonun grafiğini çizdim burada. Bu kosinüs x'in grafiği. Bakın bir noktasında x yerine 0 yazdığınızda kosinüs 1 olduğu için bakın sağ tarafıyla sol tarafına bakın. Bakın birbirinin simetriği arkadaşlar. O yüzden kosinüs fonksiyonu nasıl bir fonksiyon? Çift fonksiyon diyeceksiniz sevgili dostlinkler. Şimdi arkadaşlar f eksi x eğer ki fx olduğunda 10. sınıfımızda f eksi x fx olduğunda bu fonksiyona biz çift diyorduk. Çift fonksiyon diyorduk. Çift fonksiyon. Şimdi kosinüs eksi x. Bakın şurada eksi açının eksisini göreceksiniz. Eğer kosinüste şurayı eksi görürseniz kosinüs eksiyi yutar arkadaşlar. Yutar. Yani kosinüs x olur. Yani mesela kosinüs eksi 30 duyduğunuzda ya da gördüğünüzde bu kosinüs 30 diyebilirsiniz. Arkadaşlar kosinüs fonksiyonu çift fonksiyondur. Sinüs x fonksiyonu ise tek fonksiyondur. Arkadaşlar tek fonksiyonlar orijine göre yani 0'a 0'a göre simetriktir. Bakın arkadaşlar bu da sinüs x'in grafiğidir. Sinüs x'in neyidir sevgili arkadaşlar? Grafiğidir. Yani orijine göre bakarsanız arkadaşlar orijine göre birbirinin neyidir? Simetridir. Sinüste şurası eksi olduğunda eksiyi sinüs başa atar. Yani kusar. Bakın kosinüs yutar, sinüs kusar. Bakın eksiyi başa attı. Dikkat edin arkadaşlar. Mesela sinüs eksi 20 gördüğünüzde bu eksi sinüs 20'dir sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bakın tanjant fonksiyonu. Tanjant eksi x gördüğünüzde tanjantla eksiyi başa atar. Tanjant da tek fonksiyondur arkadaşlar. Bu da önemli. Kotanjant eksi x gördüğünüzde o da sinüste olduğu gibi eksiyi başa atar. Bu da tek fonksiyondur. Kosekant eksi x. O da eksiyi başa atar. O da arkadaşlar tek fonksiyondur. Yani kosinüsün dışında arkadaşlar bakın şu anda kosinüsün dışında şu fonksiyonlara ne dedik? Tek fonksiyon dedik. Bunlar hepsi eksiyi sevgili arkadaşlar başa atar. Yani ben kısaca kusar diyorum. Sekant eksi x. Arkadaşlar sekant fonksiyonu çift fonksiyondur. Arkadaşlar sekant fonksiyonu bakın eksi olduğu için sekant fonksiyonuna dikkat edeceksiniz. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Sekant neydi arkadaşlar sekant x? 1 bölü Cos x değil miydi arkadaşlar? 1 bölü cos x'ti. Şimdi buraya eksi yazın. Sekant eksi x. O zaman şurada da 1 bölü kosinüs eksi x demeniz lazım. Peki kosinüs eksiyi ne yapardı? Yutardı. 1 bölü cos x oldu. Peki 1 bölü cos x neye eşit arkadaşlar şimdi? Sekant x değil miydi? Sekant x. Yani sekant eksi x neye eşit oldu? Sekant x'e eşit oldu. Yani eksiyi ne yaptı? Yuttu. O zaman arkadaşlar şurası artı diyeceksiniz. Sekant fonksiyonu nasıl bir fonksiyon dersem çift fonksiyondur. Yani kosinüs ve sekant çift fonksiyondur. Bunlar tek fonksiyondur arkadaşlar. Bakın tanjant x'in grafiği. Arkadaşlar eğer ki bakın aklınızda yani beyninizde tanjant x'in fonksiyonunun grafiğini eğer fotoğraf olarak kafanıza yerleştirebilirseniz, çekerseniz çok rahat edersiniz. Çünkü sorularda hemen şıklarda tanjant x'in şöyle bakın güzel bir kıvrım yaptığını görebilirsiniz. Tanjant nerede tanımsızdı? Pi bölü 2'de, 3 pi bölü 2'de, eksi pi bölü 2'de nedir? Tanjant tanımsızdır. Bakın şunlarda şurada kesik kesik doğrular var. Görüyor musunuz? O fonksiyonumuz, tanjant fonksiyonumuz hiçbir zaman onlara değmez. Çünkü oralarda tanımsızdır tanjant. Tanımsızdır. Dikkat arkadaşlar. O zaman tanjant 0 her zaman sıfırdan geçer arkadaşlar. Bakın şöyle bir kıvrım alır. Bakın yine aynı şekilde görüyor musunuz? Yine aynı şekilde. Buna biz ne diyoruz? Tanjant x'in grafiği diyoruz. Arkadaşlar tanjant x'in grafiğini de zaten değer vererek çok rahat bulabiliriz. Kotanjant x'in grafiğinde de arkadaşlar bakın kotanjantta tanjantın tam tersi istikametindedir. Görüyor musunuz? Kotanjantın grafiği arkadaşlar. Bakın ileride zaten bu grafiklere değineceğiz. Kotanjant da şu şekilde arkadaşlar kıvrım yapıyor. Bakın şöyle. Şu şekilde kıvrım yapıyor. Bakın 2pi'de arkadaşlar kotanjant 2pi ve pi'de nedir? Tanımsızdı. Hatırlayın. Tanjant fonksiyonu pi bölü 2 ve 3pi bölü 2'de tanımsızdı. Tanımsız. Kotanjant fonksiyonu da pi ve 2pi'de nedir arkadaşlar? Tanımsız. O yüzden arkadaşlar şu kesik kesik doğrulara biz asimtot diyoruz arkadaşlar. Buralarda tanımsız olduğu için ve fonksiyonlar hiçbir zaman bunlara değmez. Bakın şu kırmızı olanlar bizim fonksiyonumuz. Sevgili arkadaşlar evet. Hemen ufak bir örnek yapalım demişiz arkadaşlar. Ufak bir örnek yapalım. Arkadaşlar biz pi bölü 2'de fonksiyonumuzun isminin değiştiğini biliyorsunuz. Pi bölü 2'de fonksiyonumuz ne oluyordu? Bu birinci bölgede. Bakın birinci bölgede hemen bu cos x oluyor. İsim değişiyordu hatırlayın. 1 artı 180'den bir açı çıkarın arkadaşlar. 180'den bir açı çıkarın. Bakın pi burasıydı. Pi bölü 2 burası. Bunu hemen yazacaksınız. Burası 2 pi. Burası da 3 pi bölü 2. Arkadaşlar pi'den bir açı çıkarırsak ikinci bölge. İkinci bölgede tanjant eksi olduğu için arkadaşlar ben buraya kısaca eksi tanjant x yazabilirim. Çünkü eksi oluyor. İkinci bölgede tanjant eksiydi. Hatırlayın. Kosinüs eksi, sinüs artı, tanjant ve kotanjant eksiydi.
Artı arkadaşlar bu kaçıncı bölge? 3 pi bölü 2'ye bir açı ekliyorum. 4. bölge. Burada kosinüs artı sinüs eksi, tanjant ve kotanjant eksi. Bir kere bu ne olacak arkadaşlar? Kosinüs burada artı olduğu için bu sinüs x olacak. İsim değişiyor. Bakın 3 pi bölü 2'de burada ne oluyordu? İsim değişiyordu fonksiyonun. Bölü arkadaşlar 1 artı 3 pi bölü 2'ye bir açı ekliyorum. Arkadaşlar 3 pi bölü 2'ye bir açı ekliyorum. Kaçıncı bölge oluyor? Bakın kaçıncı bölge oluyor? 4. bölge. 4. bölgede ne oluyordu arkadaşlar? 4. bölgede tanjantımız. Bir kere 3 pi bölü 2'de isim değişiyor. 4. bölgede eksi olduğu için bu da eksi kot x. Şimdi arkadaşlar bakın pi bölü 2'de isim değişti. Cos x oldu. Tanjant 180'den bir açı çıkardım. İsim değişmiyor. Ama burada tanjant eksi olduğu için eksi tanjant x yazdık. Arkadaşlar kosinüs 3 pi bölü 2'de bir kere isim değişecek. Bakın o yüzden cos da sin olacak. Burada arkadaşlar kosinüs işareti artı olduğu için artı sin x. Artı 3 pi bölü 2'de isim değişiyor. Tanjantsa kotanjant olacak. Ama burada tanjantımız eksi olduğu için, bakın burada tanjantımız eksi olduğu için o yüzden eksi kot x dedik. O zaman cos x bölü 1 eksi bu tanjant x yerine de sin x bölü cos x yazın sevgili arkadaşlar. Daha rahat edersiniz. Biraz uzun bir soru ama yapılmayacak bir soru değil. Burada da cos x bölü sin x yazarsanız. Şimdi arkadaşlar payda eşitleyin. Bakın burada payda eşitlediğimi düşünün. Cos x ile ters çevirip çarptığımda yukarısı cos kare x oldu. Tabi burada da payda eşitledik. Cos x eksi sin x. Biraz hızlı yaptım ama videomda arkadaşlar durdurarak siz çok rahat takip edebilirsiniz. Sin x ile sin x'i çarptım. Sin kare x bölü. Bunda bunu çarptım. Sin x eksi cos x. Arkadaşlar dikkat edin. Bu ikisi birbirinin tam tersi, eksilisi arkadaşlar. Yani paydaları aslında aynı gibi ama birbirinin eksilisi. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bakın ben sizin yerinizde olsam bunu, yani şurayı eksi yaparım. Bunu isterseniz şöyle yapayım. Hemen şurayı eksi yapıyorum. Şurayı eksi yapayım. Bunu cos x eksi sin x diye ters çevirebilirim. O zaman yukarısı cos kare x eksi sin kare x olur. Aşağısı da cos x eksi sin x olur. Aa, yukarısı iki kare farkı değil mi arkadaşlar? Bakın şu iki kare farkı cos x eksi sin x, cos x artı sin x. Cos x artı sin x diye yazabilirim. Şöyle aşağıda da cos x eksi sin x'imiz var. Bunlar da sadeleşirse cevap cos x artı sin x çıktı sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada güzel bir soru daha var. Bakın cos 72a olmak üzere cos 18 bölü tanjant 18 artı tanjant 72 işleminin sonucu a cinsinden değeri nedir diyor. Şimdi arkadaşlar kosinüs 18 neye eşittir? Sevgili arkadaşlar kosinüs 18 sizce neye eşittir? Ben kosinüs, bakın burada isterseniz bunun yerine sinüs 18 de yazabilirsiniz. Kosinüs 18'i şöyle yazıyorum. Kosinüs 18 sinüs 72'ye eşittir değil mi? Bu açıdan toplamı 90 olduğunda birbirine eşit oluyordu.
Tanjant 18 var arkadaşlar. Tanjant 18 var. İsterseniz tanjant 18'i bırakabilirsiniz. Yani bu normalde A'ya eşit. Bakın kosinüs sinüs 72 kosinüs 18'e eşit. Bunu biliyorum. Şimdi isterseniz tanjant 18'i de kotanjant 72 diye yazabilirsiniz. Tanjant 72'yi de burada yazıyorum. Tanjant 72'yi de burada yazdım. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Bakın 72'ler olduğu için bir tane dik üçgen çiziyorum. Bir tane dik üçgen çiziyorum. Burası 72, burası 18 derece. Arkadaşlar bakın kosinüs 72. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Yani burası A. Bunun paydasında da 1 yok mu? Burası da 1. O zaman burası da 1 eksi A kare oluyor. Şimdi kosinüs 18 yerine arkadaşlar burada kosinüs 18 yerine sin 72'yi kullanabilirim. Yani isterseniz bunu silin. Burası sin 72 ya. Burada tanjant 18 var. Onu da silin. O da kotanjant 72. Şimdi ben bunları kullanacağım. Sinüs 72 yerine ne yazıyorum? Sinüs 72 karşı bölü hipotenüs 1 eksi a kare bölü. Bakın kotanjant 72 komşu bölü karşı a bölü 1 eksi a kare artı tanjant 72 karşı bölü komşu 1 eksi a kare bölü a yazarsanız ve buradan arkadaşlar işlemleri kendiniz yaparsanız soruyu çok rahat görebilirsiniz. Arkadaşlar burada bakın sinüs 90 artı alfa diyor. Bunun siz ikinci bölge olduğunu biliyorsunuz. Bakın pi bölü 2 burası. 90'a bir açı eklersem burası oluyor biliyorsunuz. Peki sinüs ikinci bölgede arkadaşlar burada isim değişiyordu. Sinüs 90 artı alfa neydi? Kosinüs alfa değil miydi ikinci bölge? Bakın isim değişiyor. 90'da isim değişiyor. Kosinüs alfa oluyor. Yani aslında kosinüs alfamız 1 bölü 3'e eşitmiş. Yani ben bunu bakın böyle değil de kosinüs alfa yazarsam 1 bölü 3'e eşitleyebilirim. O zaman hemen dik üçgen çiz. Hemen dik üçgeni çizelim. Kosinüs neydi gençlik? Komşu bölü hipotenüs. Burası 3. O zaman 9'dan 1 çıkarın 8. Burası da 2 kök 2. Şimdi kotanjant alfayı bulalım. Komşu bölü karşı. 1 bölü 2 kök 2'nin karesi. Eksi sinüs alfayı bulalım. Karşı bölü hipotenüs. 2 kök 2 bölü 3'ün neyi arkadaşlar? 3'ün karesi. Bakın kotanjant komşu bölü arkadaşlar komşu bölü karşıdır. Bu 1 bölü 8. Bu da 8 bölü 9. Buradan arkadaşlar paylarını eşitleyin. 9 ile 8 ile paylarını eşitleyin. 9 eksi 64 bölü 72 derseniz eksi 55 bölü 72 çıkar. Evet arkadaşlar. Bakın çok basit. Sadece işlemlere dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar bu kağıdımızı hemen geçiyoruz. Periyodik fonksiyonlar. Arkadaşlar periyodik fonksiyonlar ne demek? Bakın matematikte bazı fonksiyonların grafikleri belli aralıklarla kendilerini yenilerler. Yinelerler, özür diliyorum.
Bu tür fonksiyonlara periyodik fonksiyonlar diyoruz. Mesela arkadaşlar f A'dan B'ye olsun. Her x eleman A için f'e bakın fx artı t fx en az bir t reel sayısı varsa f fonksiyonuna periyodik fonksiyon diyoruz. Arkadaşlar bu tanımdan hiçbir şey anlamadım diyorsanız ben size çok basit hemen göstereceğim arkadaşlar. Bakın burada mesela fx sin x değil mi? Biz bunun periyodunu bulacağız arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. X'e şu içerideki x var ya, ona 2pi ekliyorum. X artı, yani x gördüğüm yere x artı 2pi yazıyorum. Burada da x gördüğüm yere x artı 2pi yazıyorum. Arkadaşlar 2pi artı x kaçıncı bölge? 2pi şuradaydı. 2pi'ye bir açı eklersem burası birinci bölge. Birinci bölgede sinüsümüz artı olduğu için isim değişmiyor. 2pi'de isim değişmiyordu. Sin x oluyor. Bakın fx artı 2pi ne oldu arkadaşlar? Sin x olduğu için sin x de fx de, yani bizim şu tanımımız geldi arkadaşlar. Şu tanımımız oluşmuş oldu. Fx artı 2pi fx oldu. Bu durumda fx fonksiyonunun periyodu kaçtır dediğimde arkadaşlar 2pi'dir diyebilirsiniz. Yani sin x fonksiyonu periyodik bir fonksiyondur. Şimdi dikkat dostlinkler. Burası önemli. Bakın yani kısaca arkadaşlar konunun aslında özeti şu. Sinüs kosinüs gördüğünüzde dereceye bakıyorsunuz. Dereceye. Eğer buradaki n'ler var ya arkadaşlar. Buradaki n'ler eğer tek ise şunların hiçbir önemi yok. Burada bir sürü A verirler, B verirler, C verirler. Arkadaşlar orası önemli değil. Kosinüs ve sinüsün derecesine bakıyorsunuz. Eğer tekse periyodunu şöyle buluyorsunuz. 2pi yazıyorsunuz. Bölü mutlak değer c. X'in başındaki sayı. Bakın x'in başındaki sayı. Eğer n çift ise arkadaşlar pi bölü mutlak değer c diyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Kolay. Bakın çift ise 2pi bölü x'in başındaki sayı. Tekse arkadaşlar tekse 2pi bölü mutlak değer c. Çiftse pi bölü mutlak değer c diyorsunuz. Tanjant ve kotanjantta arkadaşlar n tek de olsa çift de olsa hiç önemi yok. Her zaman periyodu bulurken pi bölü mutlak değer c diyorsunuz. Hemen bununla ilgili arkadaşlar bakın basit bir örnek yapalım. Şöyle basit örnekler yapalım. 4 tane örneğimiz var burada. Arkadaşlar 7 gördük. Bakın şuraların hiçbir önemi yok. Buraların hiçbir önemi yok. Eksi 4. Tekse ne yapıyorduk? 2 pi bölü x'in başındaki sayı. X'in başındaki sayı ne? Eksi 3. Yani 2 pi bölü 3. Bu kadar basit. Arkadaşlar gördük. Çift. Çiftse ne oluyordu? Pi bölü x'in başındaki sayı. X'in başındaki sayı ne? 4 bölü 3. Tabii mutlak değer. Çok önemli arkadaşlar. Yani pi bölü 4 bölü 3 diyorsunuz. 3 pi bölü 4 diyorsunuz ve olayı bitiriyorsunuz. Bakın tanjant ve kotanjantta tek veya çift olmasını önemsemiyorsunuz. Pi bölü mutlak değer a diyorsunuz. Yani cevap pi bölü 3. Bu kadar basit. Bakın kotanjant arkadaşlar hiç önemi yok. Hemen pi bölü x'in başındaki sayı eksi 2. Yani cevap pi bölü 2. Arkadaşlar gerçekten periyotlar çok kolay. Çok rahat yapacağınız soru tipleri. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.